Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir buyruldu örneği okuyacağız. Buyuruldular divani kırmasıyla yazılıyorlar. Daha önce bunlarla ilgili arkadaşlar geniş malumat vermiştik. Genel olarak arkadaşlar üst makamın, daha ziyade sadrazamların, kaymakam paşaların gibi üst rütbelilerin kendilerine bildirilen bir konuda yazmış oldukları, vermiş oldukları hüküm arkadaşlar. Onu ifade edelim. Hemen vesikamızı okumaya başlayalım arkadaşlar. Büyütüyoruz. Evet. Yukarıda şu bölüm arkadaşlar sah bölümü. Sah sahihtir, doğrudur anlamında bir ifade. Burada ases başı yazıyor. Ases gece bekçisi demek. Ases başı da bu gece bekçilerin reisi. Ve ve burada sinvav var. Su başı yazıyor arkadaşlar. Bazen satla yazılabiliyor. Su başı bu. İş bu mahı mübarek. Mah mübarek dedi. Mübarek ay. Hangi ay? Ramazan ayı tabii ki arkadaşlar. Bu e, özür diliyorum. Burada mah mübarekten kasıt e, Ramazan değil. Tabii ki Ramazan çok mübarek. E, buradan e, kasıt hemen geliyor. on ikinci kef, vav, g ya da nun, y günü. Evet, on ikinci günü. Kıraati Mevlüd diye yazılıyor. Mevlüd, Mevlid doğrusu. E, vav'lu da yazılabiliyor arkadaşlar. E, yani o şekilde yazıyorlar. Doğrusu vavsız olması gerekiyor. Mevlüd değil de Mevlid arkadaşlar. Mevlüdü, Mevlüdi Şerif. Artık bu şekilde yazıyor. E, Mevlüd-i Şerif dediği Peygamber Efendimizin doğumu arkadaşlar. on ikinci günde tabii ki Peygamber Efendimiz hangi ayda doğmuş? Rebiül Evvel'in on ikisinde dünyaya teşrif etmişler arkadaşlar. Sebebi hılkatimiz olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Cenab-ı Hak onun şefaatine mazhar olmayı ve ona hakiki ümmet olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin diye adı geçmişken arkadaşlar dua etmemek olmaz. Evet. Mevlüd-i Şerif dedik. İçun, evet içun yani için Sultan, T Elif Nun yukarıdaki Sultan Ahmet Han Tabe Serah Hazretlerinin Camii Şerifine. Sultan Ahmet Camii İstanbul'da. Yani Sultan Ahmet Camii'ne gidilecekmiş. Kim gidecek? Ee, konusu zaten Peygamber Efendimizin doğumuyla münasebetiyle ve için münasebetiyle do, e, münasebetinden dolayı Mevlid kandili için camiye gidilecekmiş. Kim gidecek okuyacağız. Nişan e, Camii e, Teşrifi Hümayun yazıyor arkadaşlar. Teşrifi Hümayun yani padişah e, camiye gidecekmiş arkadaşlar. Teşrif edecekmiş. E, Teşrifi Hümayun'u mevhibet. Mevhibet. Burada da makrun yazıyor arkadaşlar. Mevhibet makrunu mülükane. Evet, teşrifi Hümayun'u mevhibet makrunu mülükane buyurulmak. Evet. E, buyurulmak. De bi B'nin noktası burada arkadaşlar. De bi dirin. Evet. De bi dirin e, devam ediyor. De bi, e, de bi dirini salatini e, özür arkadaşlar. Evet. De bi dirini salatini pişin. Ee, burada arkadaşlar e, yani Osmanlı sultanlarının bir geleneğinden bahsediyor. Her kandilde, yani özellikle Mevlid kandilinde ve diğer mübarek gecelerde padişahlar o geceyi bir camide ifa ediyorlar. Sultanahmet başta olmak üzere genelde oraya Ayasofya vesaire gidiliyor. Ve padişah da oraya gidecekmiş arkadaşlar. Selatini Mişin arkadaşlar, Pişin özür diliyorum. Olmağla Bermutadı şu dal harfi kadim. Yani eski bir gelenek, yani yapıla gelen bir işmiş arkadaşlar. Eski bir muhtatmış. Ne o? Padişahların kandil gecelerinde başta Sultanahmet Camii olmak üzere oralara gitmeleri. Burada e, ma yazıyor. Mim elif şu vav harfi. Şu nun ve h var. Mavna yazıyor arkadaşlar. Mavnacılar. Mavna Arapça mauneden geliyor. Maune gemi e, taşımacılığı yapan ya da gemiyle yük taşıyanlar. Arkadaşlar bu maunacılık o ya da maunecilik. Maunacılar ve hammallar kethudaları. Evet. Kethüdaları marifetiyle, evet marifeti, marifetleriyle özür, marifetleriyle şu sağ arkadaşlar, sağ şu ha ve l sahil yazıyor. Bakın ne kadar estetik arkadaşlar. Sahili deryadan. Evet, sahili deryadan, yani deniz kenarından, sahilinden Madde arkadaşlar e, ne maddesi geliyormuş? Pak madde yok tabi, yazmıyor. Burada bu P arkadaşlar. Pa ve kef harfi. Pak ve nazif. Pak ve nazif yani temiz. Evet. Sahili deryadan pak ve nazif kum tedariki. Kum tedariki. Arkadaşlar kum tedariki ile en son üstteki kelime ile arkadaşlar tedariki ile kaldıralım. Güzergahı, evet güzergah yazıyor. Güzergahı saltanat-ı seniye olan, evet yani padişahın güzergahı geçiş yollarında olan mahallelere yani yerlere ferş serpilmesi ve tesviyesine, evet tesviyesine burada mezid yazıyor. En son kelime mezidi tamlamalı okuyacağız. Mezidi herhalde mezid, mezidi ihtimam, evet mezidi ihtimam yani son derece ihtimam ve dikkat, ihtimam ve dikkat ehliyesiz deyu. Burada da en son kelimemiz şu arkadaşlar, buyuruldu. İmzavari bu şekilde yazılıyor. Buyuruldu. Şurası fi, burası gurre. Ondan sonra burada da ra yazıyor. Yani Rebül Evvel'in birinci gününde arkadaşlar. Yani on ikinci günde padişah Sultanahmet'e gidecek. Kandili kutlayacak. Şimdiden padişahın güzergahı olan yerlere arkadaşlar kum serpilsin. Muhtemelen kış, çamur olmasın diye böyle bir tedbir yapmışlar. Ne zaman? Evet. Sene otuz dört yani bin iki yüz otuz dört tarihinde. Evet arkadaşlar, belgemiz bu kadardı. Bir de hızlı bir şekilde vesikayı okumak istiyorum. Bu şekilde tam sığıyor arkadaşlar. Bismillah diyerek hızlı bir şekilde okuyalım. Evet, sah, ases başı ve subaşı. İş bu mahı mübarek, daha doğrusu mübareğin şeklinde okumamız gerekiyor arkadaşlar. Demin mübareğin mi okumuştum? Değil, mübarek okumuştum. İş bu mah mübareğin on ikinci günü Kıraati Mevlüdi Şerif İçun Sultan Ahmet Han Tabe Serah Hazretlerinin Cami Şerifine teşrifi Hümayun Mevhibet Makrun Mülükane buyurulmak de bi dirini salatin pişin olmala bermutadı kadim mavnacılar ve hammallar kethüdaları marifetleriyle sahili deryadan pak ve nazif kum tedariki ile güzergahı saltanatı seniye olan mahallere ferş ve tesviyesine mezidi ihtimam ve dikkat eyleyesiz deyu buyuruldu. Mesela eyleyesin diye okumuyoruz burayı. Eyleyesiz diye okuyoruz. Neden? Sin tek kişi arkadaş. Eyleyesin olmaz. Çoğul. Siz yani. Bazen tekillere de siz diye hitap edilir. E, nezaketin ama burada e, iki kişi olduğu için siz diye. Eyleyesiz. Deyu. Evet, şurası deyu buyuruldu. Fi gurre ira yani Rebiül Evvel sene otuz dört yani bin iki yüz otuz dört. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. İnşallah istifadeli olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Sebep olan işlemiş gibidir. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.